Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Ben bu sohbetimde sizlere e, çok ciddi manada artık e, şöyle söyleyeyim, ayyuka çıkmış olan bir problem var. İnsanlarda kaygı problemi, ama kaygı probleminden daha çok bir korku var ki çok lanet bir korku, çok üzücü bir korku. Bu konuyla, korkuyla ilgili sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Hani William Shakespeare'in olmak ya da olmamak diye bir, bilirsiniz, orada sözü var. E, to be or not to be veyahut da İspanyolca tabirle, az önce söylediğim İngilizceydi. İspanyolca tabirle ser o no ser veyahut da Almanca tabirle sein oder nicht sein e, diye Almanca tabirle olmak ya da olmamak. İşte ben de burada ya olursa korkusu nedir? Nasıl geçer? Neler yapılması gerekir isimli bir sohbet hazırlamış bulunmaktayım. Tavsiyeler isimli sohbet hazırlamış bulunmaktayım. Bu sohbet serimizin ikinci sohbeti. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ya olursa korkusunda şu an belgeler var elimde. Yani bir takım sizler için yazılar çıkarttım. Diyor ki ya olursa korkusunda insan başına gelenlerden değil, başına gelecek olanlardan gördüğü şeylerden dolayı, başına gelecek olan olmasını beklediği, gelmesini beklediği şeylerden dolayı acı çeker. Yani başına gelenlerden değil de gelmesini tahmin ettiği şeylerden dolayı acı çeker. Evet, ya olursa korkusunda. Bunlar evet gerçekten insan e, başına gelenlerden değil, başına gelmesini tahmin ettiği şeylerden acı çekiyor. Ya olursa, işte ya mesela kalp krizi geçirirsem, ya işte sakat kalırsam, ya bir uzvum, azam uzvum koparsa, gözüm kör olursa, ya annemi, babamı, çocuklarımı kaybedersem, ya da başka türlü ya ölürsem, ya da atıyorum mesela ya ilahi bir adalet tarafından cezalandırılırsam gibi korkular geliyor. Şimdi öncelikle e, bu tür korkular e, insanın beyninin doğal olarak ürettiği bir korku türüdür. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. Evet, ya olursa korkusu gelecek. Neden gelecek? Çünkü siz, ya hepimiz aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sonuçta e, tedbir, kontrol, önlem, yani bir şeylerin önlemini almak için, yani bu dünyada kendi canımızı koruyabilmek için tedbirler alıyoruz, önlemler alıyoruz. Ondan dolayı bu tür korkular ne yapıyor? Ne kadar çok önlem alırsanız, ne kadar çok tedbir alırsanız, ne kadar çok ileriyi görmeye çalışırsanız, öngörü sahibi olmaya kalkarsanız o kadar da çok bu korkular geliyor.
Anlatabiliyor muyum? Ama neden acaba sormak lazım? İnsanoğlu e, önlem alır. Neden tedbir alır? Evet, tedbir almamız gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Kış ayı geldiğinde, havalar soğuduğunda ne yapmam gerekiyor? Kışın karın kalın giyinmem gerekiyor. Değil mi? Tedbirimi almam gerekiyor. Daha çok meyveyle, özür dilerim, sebze ağırlıklı, yeşillik ağırlıklı beslenmem gerekiyor. Bununla beraber e, kendime dikkat etmem gerekiyor. Mesela atıyorum sizin için de geçerli bu. Hepimiz için geçerli. Ondan sonra e, mesela atıyorum bir tane şeye gittiniz, dağ başına gittiniz. Dağ başında bir evde kalıyorsunuz. Başınıza bir şey gelmemesi için o evin etrafından fazla uzaklaşmamanız gerekiyor. Eğer dağ başından uzaklaşırsanız yönünüzü, rotanızı kaybedip, pusulanızı kaybedip ne olabilirsiniz? Yabani hayvanlar tarafından parçalanma ihtimaliniz olabilir mi? Evet, böyle bir olasılık dahilinde. Dolayısıyla olma ihtimali var mı? Var. Peki, dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? İşte bu tür durumlarda tedbir almamız gerekiyor. Bu örnekler çoğaltılabilir mi? Evet, çoğaltılabilir ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ya olursa korkusunda, anlatabiliyor muyum? Ne demiştim ben başta? Ya olursa korkusu. Tanımladık. Dedik ki insanoğlu yani hep her şeyin en kötüsünü düşünür. Evet, acaba ya ilahi bir adalet tarafından cezalandırılırsam, işte atıyorum ya Tanrı tarafından cezalandırılırsam ya da ne bileyim bir uzvum koparsa, gözüm kör olursa, parmağım koparsa, kolum koparsa, ayağım koparsa, ya annemi, babamı, çocuklarımı kaybedersem, birinci dereceden yakınlarımı kaybedersem. Bu tür şeyleri düşünmek gayet, düşünmek gayet doğaldır. İnsan çünkü tedbir alacak, alması gereken bir varlıktır hayatta kalabilmesi için. Ama burada şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın, bir kere ya olursa korkusunda. Evet arkadaşlar. O, ne, ne, ne dedim ben? Tedbir. Tedbir alıyoruz, önlem alıyoruz, kontrol alıyoruz ama aşırı kontrol almak. Evet. Önceden ya olursa korkusunda bir konuda fazla tedbir alırsanız, ya şöyle olursa, her şeyin en kötüsünü düşünürseniz bu ya olursa korkusu. Bunun tanımını yaptık bir kere. Peki gelelim. Diyelim ki bu ya olursa korkusunda acaba sormak lazım neden oluyor? İşte fazla aşırı tedbir aldığınızdan dolayı oluyor. Anlatabiliyor muyum? Korkulardan dolayı oluyor. İnsanoğlu hep rahatına kaçan bir varlık. Hepimiz rahatımızı düşünüyoruz. Şu an gece yarısı kim sokağa çıkmak ister? Kimse istemez. Mesela gece vaktindesiniz diyelim ki, değil mi? Dışarıda soğuk bir hava. Kim çıkmak ister? Çıkmak ister. Herkes kendi rahatını düşünür. İşte tedbir alıyor. Adam sağlığını düşünüyor. Değil mi? Çocuklarını kimse çıkartmak istemiyor yağışlı havalarda. Tedbir alıyor. Önce ben diyor. Değil mi? Önce can sonra canan diyor. Dolayısıyla Bu tür şeylerde insanın önlem alması onun bir bakıma ne yapmış oluyor? Teyakkuza geçmesine, uyanmasını sağlıyor. Uyanık durmasını sağlıyor. Hani bir söz vardır. Ya olursa, bakıyorsunuz asker adam mesela cephede, işte atıyorum ya düşman tarafından saldırıya uğrarsak ne yapması gerekiyor? Onun için uyumaması gerekiyor. Disiplinli olması gerekiyor. Kendi kendini ne yapması lazım? Kontrol etmesi gerekiyor. Değil mi? Kendine verdiği sözü tutması gerekiyor. Evet, ben bugün kendime bir söz verdim. Uyumayacağım. Su uyur, düşman uyumaz. Mesela atıyorum. Atıyor. Onun gibi. Değil mi? Ya olursa, ya atıyorum bir, bir grup tarafından, bir istemediğimiz düşman tarafından saldırıya uğrarsak, ya yabani bir hayvan tarafından saldırıya uğrarsak, böyle şeyler olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun ya olursa korkusu olur. Olmaz değil arkadaşlar. İnsanın kafasında olur. Olacaktır. Ya olursa, ya olursa. Olması gayet normaldir. Bende de var. Sende de var. Hepimizde var. Bahis oynuyorsun ya kaybedersem, iddia oynuyorsun ya maçı doğru bilemezsem. Evet olur. Peki acaba sormak lazım. Böyle bir düşünce, böyle bir mantaliteye sahip olmamış olsak, zihniyete sahip olmamış olsak, böyle bir düşünce yapısında olmamış olsak ne olur? Allah korusun gideriz. Hiç körü körüne paramızı yatırırız, hep kaybederiz. Çünkü için içinde tahmin var. O ayrı bir konu. İyi ki de var ya olursa korkusu. Ya düşünüyoruz işte. İleriyi düşünüyoruz. Ya olursa. Ya böyle yaparsam bu olursa. İ-, önlemini alıyoruz. Düşünüyoruz. Ama arkadaşlar biz bakıma düşündüğümüz kadar da bunun aşırısı zarar. Her şeyin azı karar, fazlası zarar. Fazlaya kaçmayacağız. Dolayısıyla önlemini alacağız. Diyeceğiz ki önlem, e, önlem kuldan, takdir Allah'tan. Ben önlemimi alırım. Bisikletimi, e, affedersiniz eşeğimi orada sağlam gaza bağlarım. Ondan sonra onun başına bir şey gelirse, ölürse veya kaçırılırsa o takdir Allah'tan. Bitti. Sen önlemini alacaksın kardeşim. Sen önce önlemini al, geri kalanını Allah'a bırak. E, kaçırılırdı. Diyelim başına bir şey mi geldi? Diyeceksin ki olanda hayır vardır diyeceksin. Evet, bu benim başıma geldiyse olanda hayır var diyeceksin. Anladın mı? Bakın ben burada sizi terapi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Terapi, psikoterapi yapmaya çalışıyorum. Psikoterapi. Bu terapi burada size ücretsiz olarak veriliyor. Anlatabiliyor muyum? Sizin için. Yani gecenin bu saatinde kalktım. Sizin için bir şeyler, bir içerik hazırlamaya çalışıyorsam sizler için hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Eğer inancın varsa kardeşim, Allah'a inanıyorsan şunu hiçbir zaman unutma. Sen sağlam kaza, affedersin, eşeğini bağla. Bu bir arabanın anahtarını alıp cebine katmak da olur. Bisikleti kitlemek de olur. Eşeğe bir ipiyle beraber sağlam bir demire bağlamak da olur. Bağla. Ondan sonra eğer o eşek kaçırılırsa veya öldürülürse o zaman Takdir Allah'tandır dersin. Evet, Allah bunun hakkında bu, bunu takdir etmiştir dersin. Anlatabiliyor muyum? Olanda hayır vardır dersin. Anlatabiliyor muyum? Bunu böyle bilmiş oldum. Ve şunu da söylemiş olayım. Elimde bir güzel bir yazı var. Az önce e, yazdım bunu. Yani kağıda yazdım. E, çok güzel bir yazı. Diyor ki, pişmanlığı bırak, olan olmalıydı. Evet, pişman olma, olan olmalıydı. Demek ki o şey olacakmış ki oldu. Pişmanlığı bırak. Pişman olma. Kuruntu yapma. Olacak olan olur. Ve telaş etme. O halde bir şey olacaksa olur. Olacaksa zaten başına gelecekse gelecek. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ya olursa korkusunu yenmenin, bakın tekrar bir kere daha söylüyorum. Pişmanlığı bırak. Olan olmalıydı. Pişman olma. O demek ki olması gerekiyormuş ki oldu. Mesela diyelim ki atıyorum kaza geçirdiniz. Demek ki sizin kaza geçirmeniz gerektiği için kaza geçirdiniz. Pişmanlığı bırak. Bunda da bir hayır vardır de. Anlatabiliyor muyum? Öyle düşün. Kuruntu yapma. Olacak olan olur. Kendi kendine dertlenme, pirelenme. Bir şey olacaksa zaten olacak. Eninde sonunda o şey olacak. Sen önlemini al. Yeter. Ve son olarak telaş etme. O halde bir şey olacaksa olur. Olacaksa o şey olur. Mesela bu hava durumu olabilir. Bakıyorsunuz havanın yağışlı olması. Yağışı kim engelleyebiliyor? Yağışı kim engelleyebiliyor? Yağmurun yağmasını kim engelleyebilir? Yağmur yağacak olduktan sonra kim engelleyebilir? Telaş etme. O yağacaksa da yağar zaten. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Ama ama olacak olan olur derken ben şimdi diyelim ki yani elim bir tane tabanca aldım. Gidip de tabancayla adamın birini öldürürsem yani kendi irademle e tabi o zaman ne olmuş olur? Devlet ne yapar? Polis ne yapar? Yakalar. Jandarma ne yapar? Yakalar. Aa, demek ki ne yapacaksın? Sen önlemini alacaksın. Tabanca mı aldın? Hemen ne yapacaksın? Önlemini alacaksın. Ona göre davranacaksın. Çocuğuna vermeyeceksin, eşinden saklayacaksın. Dikkat edeceksin. Ama gidip de sen aldın, herkesi deneyeyim, vurayım, şöyle yapayım, böyle yapayım dersen o zaman ne olursun? Katil olursun. Ya, o zaman ne yapacaksın? Kuruntu yapma, olacak olan olur ama önlemini de alacaksın. Bak az önceki gene aynı noktaya geliyoruz. Demek ki neymiş? Dolayısıyla olacak olan olur derken önlemini al, olan da hayır vardır de. Ve ondan sonra olacak olan olur de. Kuruntu yapma. O zaten olacaktır. Senin böyle o, o olacaksa olur o. Tamam mı? Kuruntu yapma. Ama önlemini alacaksın kardeşim. Az önceki eşek örneğinden de belirttiğim gibi eşeğini sağlam gaza bağlayacaksın. Arabanın anahtarını alacaksın, cebine katacaksın. Araban çalınırsa, kilitledikten sonra çalınırsa demek ki yapacak bir şey yok. Sen önlemini aldın mı aldın. Olan da hayır vardır deyip geçeceksin. Fazla kurcalamayacaksın. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar ve şimdi şunu da söylemiş olayım. Kendini bilmekle ilgili olarak şunu da söylemiş olayım.
Bir şey oluyor ya. Evet. O zamanı geldiğinde düşüneceğim diyeceksin. Ya olursa. Bir şey daha olmamış. O güne çıkmamışsın. Çıkıp çıkmayacağımız belli değil. Belki öleceğiz. Şimdiden on sene sonrasına bakmanın ne alem. Belki on seneye kalmadan öleceksin. Nereden biliyorsun? O zaman geldiğinde düşüneceğim de. Ben kendim biliyorum de. O gün geldiğinde o aklından geçen kötü şey, mesela aklınızdan çok kötü şeyler geçiyor. Diyelim ki atıyorum biriyle karşılaştığım zaman ya sinirime hakim alamasam, ya döversem, ya elimden kaza çık. Ya arkadaş o zaman geldiğinde o adamla karşılaştığımda ben kendimi kontrol edeceğim de. Kendimi biliyorum de. Bu şekilde kendi kendine motive etmeye çalış. Birincisi bu. Bir de bir arkadaşlar bir belge daha var elimde. Yani bu çok ciddi manada artık e, yara olmuş durumda. Yani insanlar insanlarda sıkıntılı olmuş durumda. Bu da yabancı bir kaynaktan edinmiş olduğum bir bilgi. Diyor ki, aynen şöyle yazımda şu şekilde yazıyor. İnsanlar hayal etmek, planlamak, plan yapmak ve tahmin etmek için geleceğe giderler. İnsanların zihinleri geleceğe gider. Bu onların kontrolcü olmalarından, geleceği kontrol iste- etmek istemelerinden kaynaklanır. Evet, biz ne yapıyoruz? Hayal ediyoruz, planlıyoruz ve tahmin etmeye çalışıyoruz. Geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz. İşte bu durum neymiş oluyor? Bizim geleceği kontrol etmek ve gelecekle ilgili kontrolden de öte önlem almak istememizden kaynaklanıyor. Hem kontrol etmek hem önlem almak istememizden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu tür durumlarda yapılması gereken en temel şeylerden birisi es, ya bakın arkadaşlar şimdi nereye geçtik biz? Ya olursa korkusundan kurtulabilmesi için, kurtulabilmeniz için yapılması gereken şeyler, yani tavsiyeler kısmına geçtik. Tavsiyeler. Evet, tavsiyeler şunlardır. Bir, can kulağıyla dinleyin. Birincisi şu. <clears throat> Esnek ol. Öngörülemeyen durumlara karşı uyum sağla. Evet, esnek olacağız. Her şeyi öngöremeyiz. Yani şu şimdi yürü, yolda yürüyorum. beş dakika sonra ne olacağını kim biliyor? Yürür. Ya ayağına bir diken batarsa ne olacak? Öngörülemeyen olaylara karşı uyumlu ol. Olabilir de. Her şey olabilir de. O şekilde görmeye çalış. Bakış açını değiştir. iki. Geçmişte tahmin edilemezdi. Evet, geçmiş tahmin edilemezdi. Geleceği de tahmin edemezsin. Ne olacağı belli olmaz. Her an her şey olabilir. İki, iki, üç ve şunu da söylemiş olayım. Geçmişte olan her şeyi değiştiremediğimiz gibi, geçmiş geçmişte kaldığı gibi gelecekte olan her şeyi de değiştiremeyiz. Olacak olan her şeyi değiştiremeyiz. Önlemimizi alırız. O şey olacaksa olur zaten. Telaş etme. Tamam mı? Bunu da bilmiş oldum. Üçüncüsü, Kontrol etme ihtiyacını serbest bırak. Fazla kontrolcü olma. Serbest bırak. Üçüncüsü dedik. Dört oldu zannedersem. Pardon, dördüncüsüydü. Çünkü arada bir tane daha söylemiştim. Beşincisi, işlerin ters gitmesini önlemenin elinizde olduğunu düşünmekten vazgeçin. Evet, bu da çok önemli. Diyelim ki elim bir işlerim ters gidiyor. Bu benim, ben bunu engelleyeceğim. Mükemmel olacak. Her şey istediğim gibi dört dörtlük olacak. Harikalar kuşağında yaşayacağım. Her şey harikulade olacak şekilde düşünmekten vazgeçin. Anlatabiliyor muyum? Beşincisi buydu. Altıncısı, altıncı maddeyi okuyorum. Şimdiki zamanla barış, şimdiki zamanla bağ, bağ kur, şimdiki zamanla bağ kur. Evet, şimdiki zamanla bağ kur. Şimdiki zaman değerlendirmeye çalış. Gelecek şimdiki zamana bağlıdır. Gelecekte olacak olan şey şimdiki zamana bağlıdır. Gelecekte bir şey olacaksa şimdiki zamana bağlı olarak olacak arkadaşlar. Şimdi siz ne ekerseniz ileride onu biçeceksiniz. Fırtına, rüzgar ekerseniz fırtına biçersiniz. Tohum ekerseniz, buğday ekerseniz ekmek biçersiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani tohum ekerseniz ne işte neyse işte ne ekerseniz onu biçersiniz. Anlatabiliyor muyum? Demek istedim. Gelecekte olan şey şimdi şekillenir. Şimdiki zamanda şekillenir. Şimdiye odaklanın. Olursa onu engellemenin için. Ve son maddeden bir önceki madde, geleceği bugünlerden şekillendir. Evet, geleceği bugünlerden şekillendir. Gelecek olan şey bugünden şekillenir. Bunu az önce de söylemiştim. Ve sonuncu madde, geleceği geçmişte değiştiremezsin. Geleceği de geçmişi de değiştiremezsin. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Az önce söylemiştim. Ayrıca söylemiş olayım. Evet arkadaşlar. Bu benim elimdeki yazı. Arkadaşlar, yazılar, kağıtlar sizin için hazırladım. Anlatabiliyor muyum? Sizin için hazırladım. Ve şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Sizler için hazırladım bunu. Ya olursa? Evet, olacak mı? Olacak. Bir şey olacak mı? Evet, olacak. Muhakkak olacak. Olmamasına çare yok. Neden hepimiz böyleyiz? Neden her şey böyle? Çünkü böyle olman gerekiyor. Bakıyorsunuz kimisi çok para sahibi oluyor, kimisi sokaklarda yatıp kalkıyor. Neden? Her an her şey olabilir. İnsanoğludur. Hayat sürekli sirkülasyon halinde. Hayatın kimi şah edeceği, kimi padişah edeceği, kimi vezir, kimi sultan, kimi piyon, kimisi yani başka türlü yerlerde olacağı belli olmaz. Ondan dolayı Bir kere arkadaşlar ya olursa'dan konu artık başka noktaya geçecek ama şunu da söylemiş olayım. Muhakkak surette olacak olan her şeye karşı ne yapmamız gerekiyor? Hazırlık kurmamız gerekiyor. Yani ben işte atıyorum ya siz çok iyi yerlere geldiniz. Hemen iyi yerlere geldim diye benim bileğimi kimse bükemez. Böyle bir şey yok. Her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Ona göre hazırlıklı olun. Elinizden geleni yapın. Eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın. Takdir Allah'tan. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bir şey olacaksa zaten olacak. Anlatabiliyor muyum? Korkmayın. Korkmamaya çalışın. Ama ben size ne kadar korkmayın desem de siz korkacaksınız. Onun için en azından korkmaktan rahatsızlık duymamaya çalışın. Korkun ama korkmaktan da rahatsızlık duymayın. Öfkelenmeyin diyeceğim. Öfkeleneceksiniz ama en azından kendinizi kontrol etmeye çalışın. Birisi sizi engellediğinde, kızdırdığında, istemediğiniz bir şeyler başınıza geldiğinde veya bir kayıp yaşadığınızda, maddi manevi kayıp yaşadığınızda veya sevdiğiniz birinizi, sevdiğiniz birini kaybettiğinizde, travma yaşadığınızda belki öfkeleniyorsunuz ama öfkenize hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Öfke gelir, göz kararır, öfke gider, yüz kızarır demişler. Bu da ayrı bir konu. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Öncelikle onu söylemiş olayım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Başka sohbetlerimde, başka buluşmalarımda tekrar buluşmak dileğiyle ya olursa korkusundan uzak günler diliyorum sizlere. Ama ya olursa kullarınızda olsun. Ya olursalarınız olmazsa hata yaparsınız. Gidersiniz aldığınız parayı kumara verirsiniz. Düşünün. Ya olursa yok. Ne yaparsın? Sürekli git kumar oyna. İddia oyna. Bahis oyna. Maç kaybedeceğini tam bir düşünmezsin. Gider kumara yatırsın parayı. Arada ya olursa korkusu olsun. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.